Apple cüzdanım. Oyster. Buradaki en sevdiğim kremlerden bir tanesi. Arket Oak Moss. Diptyque Dosan. Sığıyor. Yatamazsın. Baksanıza böyle yattı bavuluna. Kalkmıyor da. Hadi aşkım, hadi bir tanem, hadi bir kalk. Hadi bir kalk, kapatalım bavulu, hadi. Hadi. Hadi anne. Evet, şu an kendisine kıyamıyorum. O yüzden kapatmış gibi düşünelim. İnanılmaz komiyiz ya. Yani bir börekle gidemem ki ben. Gerçekten. Bir börekle gidemem ki. Çok hazır.
Çok komiyiz bence şu anda.
<laughs>
Göndereceğimiz valizin içerisinde.
Ben de mi geliyorum?
Hayatım birlikte gidiyoruz. Hazırız.
Gelinlik denemeye gidiyoruz.
Yazacağım.
Bana artık tabii biz artık evli kaçacağız.
Ne deneyeyim?
Sen de dene.
Ben de bir kere deneyeceğim, ne olur.
Hiçbir şey olmaz bence. Aynı anda deneyip böyle perdeleri açıp pışt diye çıksak ya.
Aşkım bir daha evlenelim mi?
Falan.
Arkadaşlar ben olmuşum artık. Yol, kaybolmak, kaos. Bizim kaderimizde yazmıyor. Çok net. Yazmıyor artık. Biz bu olayı çözmüşüz. En son Haziran ayında nasıl düştüğümü hatırladım da bir an. Neyse, hiç öyle bir noktada değiliz. Çok iyi bir noktadayız. Otelime gidiyorum. Bakalım. Bir saat kadar yolumuz var gibi. Eşyaları falan bırakıp sonra biraz dolaşmaca. Anca otele akşama girerim herhalde. Her yer güzel abi. Çok tehlikeli bir yer, çok tehlikeli. Isn't she pretty? Hava sıcaklığı düştükçe, dakikalar geçtikçe uykum geliyor. Hava birazcık daha soğuyor. Ama çok yorucu değil. O kadar korktuğum gibi olmadı. Ama böyle pis bir yağmur var. O pis yağmur olmasa her şey daha güzel olacak.
3.30'dan beri ayaktayım. Bu kadar yorgunum ve <laughs> sizinle konuştuğum için uyuyamıyorum. Çok uykusuzdum. Böyle çok fenaydım yani. İyi bir noktada değildim. O yüzden çok bir şey, ne kadar neyi çektim çok hatırlamıyorum inanın. Pronovias'ta randevumuz var. Sonrasında bir şey var mıydı hatırlayamadım ama ya bugün bir ya yarın iki ya bugün iki yarın bir tane randevu var. Sonra biraz işte etrafa bakma, alışveriş, etrafı gezmece falan filan. Seda'nın en yakın arkadaşı var burada, Şükran. Onunla birlikte dolaşıyoruz. Şükran'la da tanıştım. İnanılmaz tatlı bir kız. Ve beni bir konuda çok etkiledi. Bugün belki arada konuşursak onu anlattırmak istiyorum. Hatta sizin de hani kullanan varsa düşüncesini almak isterim. Şu böyle Oura ringler var ya. Şu an bütün TikTok'um o. O yüzük ve diğer hani rakipleri falan. Çok memnun olduğunu söyledi. Uzun zamandır da kullanıyormuş öyle hani ne bileyim 1-2 hafta değil yani. Bana app'i gösterdi. App'te neler var. Çünkü ben Apple Watch almama rağmen Apple Watch takmıyorum. Şükran'ın göstermiş olduğu özellikler, uyku kalitesi vesaire bunlar çok hoşuma gitti. Galiba ben ikna <laughs> oldum. Şu an beni influence ettim. Böyle bir şeyimiz var şu anda. Alışveriş listemin en tepesinde şu an Oura Ring büyük bir geçiş yaptı. Artık evladiyelik bir makyaj çantam var. Eve gelen hiçbir çantayı evde kutuların içine tutmayacağıma karar vermiş bulunmaktayım. Bunun dışında almak istediğim yani neredeyse hiçbir şey yok. Bunu alacağım, bunu alacağım falan değil. Tamamen öyle. Bu alışveriş, bu makyaj çantasını çok arıyordum. Geçen seferde yoktu. Baktım Paris'te de yok. Ezgi'yle Paris'e gideceğiz. <laughs> Önümüzdeki ay. O yüzden böyle şey modundayım yani şunu arıyorum, şunu bir bulayım artık modundaydım. Neyse buldum. Hatta benimle birlikte bir tane daha kız aldı. Aynı anda ikimiz de aynı makyaj çantasını aldık. Dedim nereden etkilendin dedim. Pinterest dedi. Evet hocam dedim. Pinterest. Neyse şimdi o yüzden çok konuyu dağınık dağınık anlatıyorum ama size biraz odamı göstereyim çok dağınık olmasına rağmen. Sonra da ufaktan çıkayım. Çünkü 5 dakika önce az önce muhtemelen konuştum ve hiçbirini kaydetmediğim için. Londra'nın en küçük otel odalarından bir tanesindeyiz arkadaşlar.
Şöyle bir manzaramız bulunuyor. Onu gördünüz. Yatağım çok güzel ve çok rahattı. Bu konuda çok mutluyum. Şurada böyle bir makyaj alanı var. Henüz kullanabileceğimi pek düşünmüyorum. Burası banyomuz. Duş perdesi yok. Gösterebilirim. Ondan sonra şurada da dolabımız var. <laughs> Böyle. Dolabımızda evet bu şekilde. Her alan değerlendirilmiş efendim. Her alan değerli. <laughs> Gerçekten çok küçük. Ve dün şunu itiraf etmeliyim. İlk defa şunu dedim. Ben influencer'ım ve bana manzarası olan bir oda vermeniz mümkün mü? Işık istiyorum <laughs> dedim. Tam böyle oldu. Hangi alanda içerik üretiyorsunuz dedi. Ben dedim ki moda. İsminizi hani yazdı falan filan böyle. Ve akşam bana bu odayı vermişlerdi. Arkadaydı odam. Buraya gelmiş. Böyle bir şey de kullandım. Evet, influencerlığımı ilk defa bir odanın cephesinin değişmesi için kullandım arkadaşlar. Bunu da itiraf ediyorum. Neyse, Londra'da olduğu için bu konuda mutluyuz. Karşılaştırma yaptım. Normalde bu yani böyle biraz pahalı bir otel yani klasmanında gibi ama pahalıydı yani. Sonra baktım kendi hesabımdan Genius olduğum için çok büyük bir indirimi vardı. Herhalde böyle bir odaya falan, böyle bir iki odaya öyle bir şey yapıyorlar, bilmiyorum. En sonuna kadar Black Friday'e kadar neredeyse bekledim, bekledim, bekledim. Değişmedi. Dedim tamam bu olsun. Risk almadım. Cuma günü bekleyemezdim. Öyle. Neyse ya. Harika bir mıknatısları var. Dün gece Marks & Spencer'a gittim. Ve abur cubur almadım. Normalde bir içimden geçti. Böyle benim abur cuburum da bu arada hani tıkınmak yani, hani işte bollar alayım, havuçlar alayım, sandviç alayım falan filan. Ve Marks & Spencer'da cookie'leri yemediğim sürece çok bir problem yok gibi. Almadan bir tek ananas alıp dün gece eve döndüm. Ananas da yanıma bromelain almadığım için ananas yiyorum. Tam banana bread'imi yerken yakaladınız. Aman çok güzel bir kahve.
Evet, gelinimiz burada. Hemen gelinimizden bahsetmek istiyorum. Seda Hanım'ın.
Duygularımı hislerimi gelinlik denemeye geldim.
Lütfen. Evet.
Geldik. <laughs> İlk defa hayatımda gelinlik deneyeceğim. Londra'dayız. İlk defa burada denemeye planladık. Türkçemi unuttum şu anda.
Alo, Türkçe konuşmak istiyorum.
Alo. Bilmiyorum, bakalım neler olacak. Beğenecek miyim? Belki de hiç sevmeyeceğim bunları. Belki de çok seveceğim, mecbur bunu <laughs> almak zorunda. En korktuğum şey o. En korktuğum. Ofistekiler böyle yapıyor. Oradan mı alacaksın yani? Yok ya. Sadece denemeye gidiyorum. Yani niye gidiyorsun o zaman? Yani. <laughs> Fantazisi.
The neckline. Yes.
Prenses bir gelin olmak.
Evet ama bu da birazcık öyle. So she likes the skirt style. And she likes No, this
And you like?
Ay. The bride.
Güzelmiş ya.
Gel bir daha evlenelim mi bir daha? <laughs> Bir daha evlenelim mi?
Evet. Yıl dönümünde tekrar bir parti. Neden olmasın?
10. yılı mantıklı buluyor musun?
Çok mantıklı buluyorum.
Çok mantıklı buluyorum.
Bence seneye bu organizasyon yapılmalı.
Fevzi Bey.
Bu seneye bu organizasyonu bekliyorum.
Sweatshirt'ler de olabilir.
Take note.
Ne zaman günü?
15 Ekim.
Süper. Vakit de var.
Take note. Ben lace kadınıyım.
Ben lace kadınıyım. Sen seversin sevmezsin. Beni ilgilendirmez. Lace bir kültürdür.
Şu an geçen yıl Şükran'ın denediği gelinliklere baktık. Browns Bride'dayız. Heyecanlıyız. Bir top 5'imiz var. Şu an gelinimizi bekliyoruz.
Evet.
Ama yani gözümüz döndü.
Çok fena olduk. Yani
Gözümüz döndü. Ben bile gelinlik seçtim şu an.
sen incili gelinliklere aşık olarak baktın.
<laughs> Evet. Evet.
Ben bütün dantelli gelinliklere böyle baktım.
Evet.
Hani sanki giymemişiz gibi, sanki alınmamış,
Evet. Çok etkilendik.
evlenmemişiz gibi bir etkilenme yaşadık ama
Evet. Güven veren de bir ekibiz.
evet.
Buradaki kadına.
O yüzden seneye o yüzden yeniden evleniyorsunuz yani 10.
Evet. Evet.
senenize. Aa, çok
Bir dakika, bir dakika.
Şu anda Tele mi gitmek, Selfridges'e mi gitmek? Nereye gidelim Aslı'cım ya?
De iyi diyemeyeceğim sebebiniz aslında biraz da bugün burada olmanız. Doğru. Niye buradasınız?
Hepinizin malumu Fatih Bey'in ikinci duruşması vardı. Ceza almayı bir nebze evet bekliyorduk diye suç olduğunu söylemeye çalıştılar ama ben bunların olmadığı abim gibi gördüm. Birini savunmaya çalıştı. Aslında aynen şunu istedi, yani şu cezayı istedi.
Günaydın. Evet, bugün günlerden çarşamba. Londra'daki ikinci, tam teknik olarak üçüncü gün. Dün çok güzel bir maratondu. <laughs> Tam bir gelinlik maratonu. Gerçekten evlenmek çok güzel bir şey. İstediğiniz gibi evlendiğiniz sürece, ama onu çok net söyleyebilirim diye düşünüyorum. Dün Seda'ya bakarken kendi fotoğraflarıma bakıyordum. İşte gelinlik seçme, o sürecindeki fotoğraflara falan. Bazı fotoğraflar gördüm. O kadar üzüldüm ki gördüğüm şeylere. Şimdi diyeceksin ki ya Aslı'cığım hani 10 yıl önce <laughs> çekilen fotoğraf için bu kadar şey mi? Bakışlar kendini ele veriyor sanırım. Ama dün de fark ettim ki 10. yıl özel bir kutlama olur. Bir beyaz elbise alımı olur. Dün buna ikna oldum. Hakikaten böyle bir sevdiklerimizle güzel bir kutlama yapacağım. Umarım. Yani olabilirse. <laughs> Başka planlarım da var çünkü. <laughs> 10. yıl özel. Bugün şimdi iki tane yere gideceğiz. Bir tanesi, yani iki tane yere gideceğiz diye biliyorum şu an ama ikinci yerin randevusunu aldı mı bilmiyorum. İlki Shoreditch'te Love Lace Love Love Lace Grace mi? Grace Love Grace Yok, Grace Love Lace. Evet, Grace Love Lace olması lazım. <laughs> Evet, oraya gideceğiz. Orada Jolene diye bir yer var. Çok tatlı bir bakery. Oraya uğrayıp orada bir hani kahve kruvasan yapıp onları bekleyeceğim. Dün biraz alışveriş yaptık. 10.30 gibi eve geldim. Evet. Kızlardan ayrıldıktan sonra bayağı dolaştım. Antropolojiye gittim. Açık olan her yere gidebildim. Antropolojiye gittim. Barber'a gittim. Lululemon'a gittim. Antropolojiden ufak bir alışveriş yaptım. Lululemon'dan bir takım böyle yaptım kendime. Sonra Dedim ki Aslı 10'a kadar açıkmış Selfridges. Selfridges'e git dedim. Gitti. Sonra Victoria Beckham kioskunda çok tatlı bir adamla tanıştım. Aşırı tatlı bir adamdı. Ve oradan böyle gözüme kestirdiğim bir şey vardı. Bir set aldım. Bir kalem almaya gittim abi. Adam bana seti sattı. O kadar <laughs> mantıklıydı ki. Sonra bana göz kalemi hediye etti. Setten bir saving'im vardı. Yaklaşık işte böyle 30 pound kadar. Kalem desen 32 pound. Dedim ki girl math <laughs> 62 pound saving desin. Sonra set de galiba 150 pound civarıydı. Düş dedim 62'yi. 90 pound. Çarp dedim 6 ile. <laughs> Bu seti dedim. Bu kalitede bir şeyi. Sonra far paletlerinin fiyatlarına baktım. Göz kalemlerinin fiyatlarına baktım. Al dedim Aslı. Mantıklı buluyorum dedim bunu. Hakikaten çok hoşuma gitti çünkü. Göz kalemini o far paletini almaya gidiyordum. Hani maskaraya falan birazcık bonus oldu ve bir tane de kahverengi kalem biraz bonus oldu. Hatta Harrods'ta sormuştum. Bayağı sold out falan demişti kadın bana göz kalemini. Orada bir baş koydum yani onu almaya. Kızlarla Uniqlo'dan bir alışveriş yaptık. Uniqlo'dan J.W. Anderson bir pantolon, indirimli kaşmir kazak, indirimli kaşmir bere ve atkı aldım. İçime bir iç yelek aldım. Başka, bir de enişteme cüzdan aldım Tugay'a. <laughs> Tugay'ın kaybettiği cüzdanı buldum. Son bir adetti ve aldım. <laughs> Sürpriz olacaktı ama maalesef ona sormam gereken bir soru oluştu. Son bir adet ve display'de olan bir ürün olduğu için bunu ister misin diye açılmamış ürün almak istiyordum çünkü. Bugün en bence önemli olan şey Winter Wonderland'e gidecek olmamız. Bu konuda oldukça heyecanlıyım. Perşembe günü de sabahtan Margaret Dabbs'te randevum var. Orada böyle bir markadan da biri gelecekmiş benimle tanışmaya. Böyle bir pamperliyim gelmeden önce kendime. Çünkü orada yaptırdığım kalıcı oje gerçekten hayatımda yaptırdığım en güzel kalıcı ojelerden bir tanesi. Onun dışında arkadaşlarımla görüşmek istiyorum ama o kadar vaktim yok. Biraz pişmanım. Keşke cuma günü de kalsaydım. Niye perşembe dönüyorum diye. Böyle hep şeydim hani hemen giderim şeyleri işte yaparız. Sonra ben hemen geri döneyim. Hani hemen eve döneyim modundaydım. Şu an buraya geldim ve dedim ki niye cuma dönmedim? Niye dönmedim? Biraz pişmanım yani o noktada. Dedim ki ama aman neyse bir daha belki kısmet olursa geliriz. Evet, şu andaki planlar bu şekilde. Yine ben çok konuşmuşum. Car car car. Gideyim Marks and Spencer'dan bir yumurtayla altlık yapayım. Bak. Önemli. O beni bir tok tutsun iyi. Sonra Shoreditch'te Jolin'e gidip bir kruvasan kahve partisi yapalım. <laughs> Orada görüşürüz. Karımı çok özledim. Kocamı çok özledim.
Neyse, çok ağlamayacağım. Burada çok mutluyum bir yandan çünkü. See you. Size şunu göstermek istiyorum. Şeker gibi bir kız olduğum için bu espriyi yapacağım bugün biraz. Dün Berem'e ne aldım? <laughs> Berem'e bir şeker broşu aldım. Aman tanrım, karnım çok fena gurulduyor. Bakar mısınız? İnci kız ve şeker günü. Wow! Bismillah, bu ne güzellik ya.
Çok güzel.
İnşallah bunu koymak için izin alırım.
Komik olmaz mıydı?
Bence olurdu.
İnanılmaz bir fikir.
Olurdu.
Çekeceğim sizi artık. Sizi çekim yaparken çekeceğim.
Patates yemek istiyorum. Patates yemek.
Teknik olarak buna binmemin mümkünatı yok.
Neymiş?
Mümkün değil binmem. Mümkün değil binmem.
Bakın roller coaster'a binelim diyorum.
Ben çok üşürüm.
Ama 5 dakika.
Ama çok üşüyoruz.
Ama 5 dakika.
Ya hasta olursam?
5 dakika bak, çok sıkı giyineceğiz. Buraya kadar gelip
Roller coaster'a binmemek olur mu? Takipçilerin için.
Sömürüsünün bu seviyesi. Bir şey diyeceğim, atlı karıncaya binelim.
Takipçilerin için. Siz istemez misiniz Aslı?
Atlı karıncaya binelim.
Ona binelim. Siz istemez misiniz Aslı'nın roller coaster'a binmesini? Onun o deneyimini istemez mi?
Yorumlara yazın.
O çok geç olur. İstemez misin? İstemez misiniz? Ben bineceğim ya. Ben tek başıma ice skating de yaptım. Roller coaster'a da bineceğim.
Bence önce atlı karıncayla başlayalım, tamam mı? Onun soğukluğuna göre.
Ufak ufak. Ufak ufak. Bir dakika. Çok kötüyüm. Böyle şeyler oldu.
Bu halim inanılmaz gerçekten. Çok soğuk. Nasıl bir soğuk? Anacığım, bu nasıl bir soğuk? İnanamıyorum bu soğukluğa. Şu anda maniküre gidiyorum. <laughs> Bence oradan bir kahve alayım. Ya da bir şey varsa bir bakayım. Ne kadar güzel. Pardon. Akşam böyle 7'ye kadar, 6.30'a kadar vaktim var. Çok fazla gecikmek istemiyorum çünkü hemen eve gitmek istiyorum. Hemen havalimanına gidip bavulumu verip uçağın önünde beklemek istiyorum. Tek başıma olduğumda çünkü erken erken gitmekten çok hoşlanırım. Bugün işte bu manikürden sonra bir böyle hiç şeye gitmedim. Covent Garden taraflarına gitmedim. Önce Fortnum & Mason'a gidip kocacığıma istediği çayları alıp biraz Covent Garden tarafına takılmayı düşünüyorum. Kızlardan dün gece ayrıldım. İşte Winter Wonderland'e gittik. Çok güzeldi. Seneye mutlaka yeniden geleceğim. Buna emin gibiyim. Geleceğiz yani. Fevzi Bey. Biri şey yazmış, Fevzi Bey'i çok özledik galiba, dilinizden düşmüyor diye. Evet, canım kocamın canım şemsiyesi yine hayatımı kurtardı. Çok mutluyum. Gerçekten. Hani gelip de şunu yemeyeceksem diyet yapmanın çok da bir anlamı yok diye düşündüm. Şaka yapıyorum ama hayatın keyfini yaşamak lazım arkadaşlar.
There's an ocean between us. Traveling, traveling coast to coast.